Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün en sevdiğiniz Sonic karakterlerinin eski tasarımlarıyla ilk tasarımlarını inceleyeceğiz. Bakalım sevdiğiniz Sonic karakterlerini şu anki haliyle nasıl düşünüyorsunuz? Sonic eskiden bir tavşandı. Kirpi değildi çünkü. Ve bu karakterin adı Phil the Rabbit'ti. Bu tavşan nesneleri tutup etrafındaki düşmanları fırlatacaktı. Bu da oyunu yavaşlatacağı için ve Sonic'in yuvarlanıp top haline gelebilmesi için ise Sonic ise kirpi olarak tasarladılar. Ve sonra ise Sega'da bunu kaç yıllar öncesinde de unutmamıştı. Hatta Sonic Superstars oyununda da tavşan Sonic kostümü gelmişti. Şimdi Shadow'un tasarımları da bu şekilde. Sanki Sonic'le Knuckles'ın karışımı gibi. Bu karakterin adı Terios olacaktı. Yani Terios the Hedgehog. Ve Sega senelerce bu tasarımı da hortlatarak Sonic X Shadow Generator sonunda Terios'u DLC paketi ile alabiliyorsunuz. Saf özellikleri yok. Sadece Terios Shadow'u Terios olarak değiştiriyorlar. Ama güçlü olsaydı bence güzeldi. Şimdi Blaze'de sıra. Sonic 06 serisinde de harikaydı bu. İşte Blaze'in konsepti de böyle. Silver'ınki de böyle. Aa, şunlar idare ederdi yani. Şu kalan dördü çok garip. Ben bu kadar dikenli kirpi görmedim. Mesela şurada kıza benzemiş. Mesela şu da idare eder. Bu da uzaylıya benziyor. Sanırım gelecekten geldiği için de fazla bir donanım atmak istemişler. O yüzden hem böyle yapmışlardır. Rouge'un saçının olması çok kötü bence. Hem de şu üstteki görsel beni daha çok kötü etti. Mesela şundaki ise de. Yani Rouge'un çok güzel olduğunu da düşünmüyorum. İşte Doktor Eggman'in ilk tasarımı. Şişman, pijamalı ve bıyıklı. Bu karakteri serinin ana kahramanı olarak düşünüyordu. Yani Sonic'in yerine geçmesi için tasarlanılmıştı. Ama tasarımı çöpe atmadılar. Üzerine dekorlar falan yerleştirdiler. İşte böyledir. Şimdi sonraki tasarımımız ise çok eski olacağına eminim. Yani Movie Sonic de babaannem bile nasıl geçtiğini biliyor. İşte karşınızda Boom Sonic'in konsept tasarımı. Üstteki konserlerde Stix'in akrabası gibi. Boom Sonic tasarımını da seviyorum. Hem de bu karakterlerle de değil. Ha yani toparlamışlar da yavaş yavaş toparlamışlar. Mesela öyle olsaydı bence çok kötü olmuştu.
Ve Boom Sonic ikiz ve bizim, ha şuna bak ya. Ben şunu karakterin hızlı koşabileceğine bile inanmıyorum. Bizim Boom Sonic'imizle şunların arasındaki fark ne? İki tarafında kirpi olması. Ha, kirpi bile şüpheli. Jet'in konsept tasarımı da bu şekilde işte. Jet'in konsepti de tam uymuş yani. Şuradaki görsele bak. Bak. Hem de bu Jet'in tasarımı bence güzelmiş. İlk baş ve Kaptan Amerika'da Tom Wachowski'yi seslendiren kişidir. Ve konsept resmi bu da. Bu da Chris Brandt, yani onunla da bir fotoğrafımız var. İşte bu da Werehog Sonic'in konsept tasarımı da böyle zincirlerle sarılı olması, siyah detaylara sahip olması çok kötü. Şurada zaten tembel hayvan gibi gözüküyor. Ah, yani Werehog Sonic tam bir tembel hayvan gibi gözüküyor şu anlık. İşte Big the Cat'in konsept tasarımı. Ha yani şuna bak yani. Ben şunu tanımasam ve başka bir yerde görsem, aa Sonic evrenindeki Big'e ne kadar çok ok benziyor diye söylerdim. Özellikle şu Silver'da. Ah. Ah. Şimdi Cream'in konsept tasarımı da böyle. Tıpkı Jet gibi. Bazı konseptler yavaş yavaş güzel olmaya başlıyor. Şimdi bu sefer çok garip olabilir. Biraz da eski olarak düşünün. Ve Nazo karakteri aslında Sonic X'teki Super Sonic'in erken modellerinden biriydi. Aslında Nazo'yu da ise bir trailer'da falan kredi sahnesinde falan görebiliyoruzdur. Sonra ise Nazo kötü olan bir karakter haline geldi. İşte böyledir. Ve bu adamlar ise nasıl toparladıysa. Şimdi görüşmek üzere.